Rüyada karanfil görmek ne anlama gelir? Rüyada karanfil görmek, güzel bir namınızın olacağına, cömertliğe, iyi huyluluğa, asalet sahibi olmanıza, iffetli birisi olduğunuza işaret eder. Rüyada karanfil aldığını gören kişi, ailesinin zenginliğine, güzelliğe, görgülü olmasına, bekarlar için hayırlı bir kısmete delalet eder. Rüyada yanında birçok karanfil bulunduğunu ve onları insanlara dağıttığını gören kişi, hayırseverliği ile meşhur olarak anılmasına işaret eder. Rüyada kırmızı karanfil şiddetli sevgiye işaret eder. Beyaz karanfil asalete, iffet ve bekarete, alacalı karanfil mutluluk ve sevince işaret eder. Sarı renkli karanfil hüzün, hastalık ve ayrılığa delalet eder. Tarlada görülen karanfil mutluluk ve sevinç olarak ifade edilir. Rüyada karanfil çiçeği görmek cömert ve iyi huylu, halk arasında hürmet gören, sözü dinlenir, halka yardım eden birisi olduğunuza işaret eder. Rüyada karanfil çiçeği koklamak, yardımsever, hayırlı bir adam ile dost olmanıza ve bu insanın size yardım edeceğine, elinizden tutmasına işaret eder. Halka karanfil dağıtmak ise yardım etmek ve iyilikle yorumlanır. Rüyada karanfili tarlada görmek, mutluluğa, sevince ve bolluğa işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.